Herkese merhabalar. Möllers'le Pedagoji Sohbetlerinde bu hafta bağırmayan ebeveynliği konuşacağız. Bağırmayan Annelik kitabından itibaren aldığım en çok e, sorulardan bir tanesi bu mümkün mü, bu nasıl olacak sorusu. İstiyorum ki bu videoda sizlerle birazcık paylaşmış olalım. Bağırmadan e, anne babalık mümkün mü, nasıl olur? Öncelikle bağırmaktan neyi kastettiğimizden ufacık bahsedelim isterseniz. Çünkü bağırmak dediğimizde bazen ebeveynler salt ses volümünün yükselmesi olarak algılayabiliyorlar. Oysa ki bizim aslında bağırmak derken orada sembolize etmesini istediğimiz kavram psikolojik ve duygusal şiddet. Şiddet türlerinden bir tanesi, en sinsi olanı, tespit edilmesi en zor olan şiddet türü psikolojik şiddet. Çünkü diğer şiddet türlerinde olduğu gibi çocuğun bedeninde bir izi yok belki. Yani bir tokat attığınızda çocuğun yanağında bir izi olur ya da e, cinsel ihlale uğramış bir çocuğun bedeninde belli izler olur. Baktığınızda bu şiddet türlerini tespit etmek o yüzden çok daha kolaydır. Ama psikolojik şiddet uygulanan bir çocuğun, yani alay edilen, hakaret edilen, e, tahakkümcü bir ebeveynlik, baskıcı bir ebeveynlik benimsenen, çocuğu belli şeyleri yapmaya sürekli zorlayan, çocuğu bir birey olarak kabul etmeyen bir ebeveynlik tutumunda e, çocuğun vücudunda evet bir iz göremezsiniz. Bir dayak atılmış gibi yanağında bir kızarıklık göremezsiniz ama tüm yaralar, tüm incinmişlikler yüzde olmasa da yürektedir. E, bu yüzden tespit edilmesi en zor şiddet türü budur. Ama diğer bütün şiddet türlerinin de içinde var olan ve diğer bütün şiddet türlerinin aslında temelinde yer alan e, şiddet türü de psikolojik duygusal şiddet dediğimiz şiddet türüdür ne yazık ki. Şimdi bu bağlamda baktığımızda dünya genelinde ne kadar şiddetten muzdarip olan bir tablo olduğunu her ülke açısından değerlendirdiğimizde görüyoruz. Kimi ülkelerde bu çok daha fazla oluyor. Kimi ülkelerde belki biraz daha az oluyor. Ama bizim ülkemizde hiç şiddet yok diyen bir yer ne yazık ki yok. Ve bu şiddetin en büyük mağdurları, her ne kadar kadına şiddet çok fazla konuşulduğu için kadınlar olduğunu düşünsek de ne yazık ki yapılan araştırmalar ve istatistiksel sonuçlar bize gösteriyor ki şiddetin en büyük mağduru çocuklar oluyor. Çünkü karı koca arasında süregelen şiddette bile çocuk birebir şiddet görmüyor olsa dahi belli travmatize olmuş hatıralar biriktirerek yetişkinliğe gittiği yıllarda ne yazık ki yara almış bir çocukluktan gelmiş olduğunun izlerini taşıyabiliyor. Dolayısıyla biraz hani biz hanımlar kadına şiddette çok sesimizi çıkardığımız ve tabii ki bunun olmasını istemediğimiz gibi aynı yürektenlikle, aynı içtenlikle, aynı gayretle çocuğa şiddette olmamalı demeyi başarmamız gerekiyor. Çünkü yine istatistik sonuçları bize şunu gösteriyor kıymetli arkadaşlar. Ne yazık ki nasıl ki kadına şiddette erkeklerin daha çok kadına şiddet gösterdiğini görüyor ve söylüyorsak, çocuğa şiddet uygulanan süreçlere baktığımızda ve incelediğimizde de gördüğümüz bir şey var. Bu şiddetin failleri de daha çok kadınlar ve anneler oluyor.
Dolayısıyla adına disiplin dememiz hiçbir şey değiştirmiyor. Adına terbiye dememiz hiçbir şey değiştirmiyor. Şiddet şiddettir. Kendimizi şiddetten nasıl koruyacağız her anlamda bunu düşünmek ve değerlendirmek gerekiyor. Ben en kestirme olarak şunu söylemeyi faydalı buluyorum. Zihin dünyasında zihnimizi şuraya getirmemiz gerçekten önemli. Ee, çocuk diye ayrı bir kategori zihnimizde açmamalıyız bence. İnsan insandır. Yaşı doksan da olsa dokuz da olsa her insan aynı derecede saygınlığı, aynı derecede saygı dolu bir iletişimi, aynı derecede doğru iletişime girerek bu e, ilişkiyi sürdürme kalitesini e, hak eder. İnsan olmak e, bunu hak eder. Aslında biliyor musunuz, insan olmak değil, bir can taşımak her halükarda bunu hak eder. Yani bir hayvan için de biz şiddetsiz bir ilişkiden ve iletişimden bahsetmek durumundayız. Yaşadığımız kainat, doğa, her bir zerre, belki insan olmak demek hatalı bir söylem, belki sadece yaratılmış olmak, ne olarak yaratıldığımız da hiç önemli olmaksızın şiddetsiz bir ilişki ağı içerisinde olmayı hak etmemizin yeterli bir verisi ve maddesi. Bu bağlamda çocuklara bakarken de dayağı, hakareti, eleştiriyi, hakir gören, onu aşağılayan bir beden dilini, hepsinin hiç dünyamızda olmaması gerektiği gerçeğini kabul ederek bunun yerine ne koyabilirim sorusunu biraz gündemimize almamız gerekiyor. Tamam, ben çocuğuma sınır çizeceğim, e, dövmeyeceğim, sövmeyeceğim, bağırmayacağım. Nasıl yapacağım bunu? Kuralları nasıl ona anlatacağım? Bu konuda kafa yormamız gerekiyor. Burada da aslında ta- taşın altına tabiri caizse elimizi sokup ilk madde olarak örnek olmak gerçeğini hayatımıza yerleştirmemiz gerekiyor. Çocuk eğitiminin en önemli sac ayağı ve iletişimin en önemli sac ayağı söylediğini yapan, yaptığını söyleyen bir ebeveyn olmak. İnanın ki sadece bunu yapmış olsak çocuklarımız zaten armut dibine düşecek. O kadar fazla atasözü var ki bu konuda, hani görgülü kuşlar gördüğünü işler. Baktığınızda siz ne yapıyorsanız, nasıl bir anne babalık modeli ortaya koyuyorsanız bir kadın ve erkek figürü olarak çocuklarınız da size örnek alacaklar ve peşinizden gelecekler. Sistem çünkü böyle yaratılmış. Baktığımızda biyolojik gelişim bir şekilde örnek almak üzerine inşa edilmiş ve psikolojik gelişim. Dolayısıyla öncelikle ben ne yapıyorum? Yani ben nasıl bir insanım? Çocuğumun olmasını istediğim gibi biri miyim? Öncelikle buna bakacağız. İkincisi, çocuklar yaş ve dönemleri gereği belli kurallara uymakta zorluk çekebilirler. Çünkü duygularını bir yetişkin gibi yönetememekle birlikte irade gelişimleri de bir yetişkin kadar gelişkin değildir. Yani bir şeyin doğru olduğunu biliyor olabilir bir çocuk ama o doğruyu hayata geçirecek beceri gösteremeyebilir. Bu çok normaldir. İrade gelişimi bir yetişkin gibi değildir. Kaldı ki biz yetişkinler de bildiğimiz her şeyi yapacak beceri zaten gösteremiyoruz. Bir çocuktan bunu beklemek de çok gerçekçi değil. Bu bağlamda değerlendirdiğimizde de çocuğa sınırlarını hatırlatırken Bağırmayacağız, çağırmayacağız, dövmeyeceğiz, sövmeyeceğiz, aşağılamayacağız. Ne yapacağız? Kararlı duracağız. Ebeveynliğin en önemli noktalarından bir tanesi kararlı duruş. Kurallar ve sınırlar konusunda kızgın değil, öfkeli değil, zorbacı değil, gayet şefkatli ve sevecen ama kararlı duruşumuzu koruduğumuz zaman çocukların da sınırlara ve kurallara uyma becerisini geliştirmiş oluyoruz. Bir örnekle nihayete erdirmiş olayım. Bana çok gelen sorulardan bir tanesi mesela çocuk e, televizyon izlemek ya da teknoloji konusunda sınırlarına uymuyor. Ne yapacağım ben? E, ağlıyor elinden aldığımda da tableti ya da televizyon kapattığımda da ağlıyor, öfkeleniyor. Ne yapmam gerekiyor diye ebeveynler çok soruyorlar mesela. Ne yapacağız? O tablet süresi dolduğunda elinden alınacak, kaldırılacak. Çocuğumuz ağlayabilir, bunu kendini kötü hissedebilir. Sen nasıl bir ebeveynsin böyle, ben çok kötü hissediyorum kendimi diyebilir, öfkelenebilir, yerleri yumruklayabilir. Bütün bunları yapabilir. Bu davranışların hepsi onun bu duygu durumuyla e, baş etme becerisini geliştirmesine yardımcı olacak. Hiç sinirlenmeme gerek yok. Yavrucuğum görüyorsun, öfkeli, görüyorum öfkelisin ya da üzüldün ama süren doldu. Keşke böyle sınırsızca zaman olsaydı ve hepimiz istediğimizi sınırsızca yapabilseydik diyebilirim. Sonrasında susarım ve bu duyguyla baş etmesi için ona alan tanırım. Ya da yemeğini yemedi mi? Yavrucuğum yemediğini görüyorum ama bundan başka yemek yok. Bu yemek yenecek. Bu bir alternatif üretemem. Bak hepimiz aynı yemeği yiyoruz. Eğer yemiyorsan yemeğini sofradan kalkabilirsin. Gayet sakince bunu söyleyebilirim. E, tercihinin sonucunu yaşamasına izin veririm. Mesela o gece aç yatar, yatağa aç girer. Evdeki yemeği yemediğinde aç kalacağını görmüş ve yaşayarak öğrenmiş olur. Ama bütün bunları yaparken bağırmama, çağırmama, ona hakaret etmeme gerek kalmaz. Dolayısıyla aslında temel formülü belki buraya oturtabiliriz. Önümüzdeki hafta yeni bir konuyla birlikte tekrar huzurlarınızda olmak istiyorum. O vakte kadar Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Möllers Omega üç balık yağlarının sunduğu Hatice Kübra Tongar'la Pedagoji Sohbetleri sona erdi.